Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben hırkamı örmeye devam ediyorum. Bakın kolumu ördüm ben. Şu anda ön bölgesinden bir tane kestim. Şu düzlerimi ördüm geldim. Kolumun tamamen kestim bitirdim. Hepsi bitti. Şu anda bakın bir tane ilmek kaldı. Burayı şu şekilde kesiyorum. 1 2 3'ünü birlikte kesiyorum bakın. İlmeği çeviriyorum. Üçünü bir kesiyorum. Evet. Diğer tarafları örüyorum. Bakın ilmeği ters çeviriyorum. Evet. Şimdi ikinci kolumu göstermek istiyorum. Bu arka parçası. Arka parçasını ilmeğimi çevirerek arkadan hiçbir işlem yapmadım. Arkadan tersi ters düzü düz köşelerini ördüm geldim. Şimdi Allah izin verirse şuraya göstermek istiyorum. Evet. Bakın ilmeği çeviriyorum ki işim düzgün dursun diye. Üçünü birlikte kestim. Evet. Bakın her ikisi de burada birleşti. Şu son ön parçam, ön parçamı da evet bir tane de oradan kestim. Şimdi arkadan hiçbir işlem yapmayacağım. Tersi ters, düzü düz örüp geleceğim. Evet, arkadan ördüm. <clears throat> Geldim, affedersiniz. Şu an ön yüzdeyim. Bakın ilk sağ döşümden bir tane ön parçasından kesiyorum. 3 tane düz örüyorum. 2 tane ters. Bir düzümüzü örüyorum. Bakın 1 2 tane tersim var burada. Bir tane düz daha örüyorum bak. İlmeğimi çeviriyorum. Şu 3 ilmeği birlikte kesiyorum. Tekrar burada kaç ilmeğim kaldı bakın. 1 2 3 6 taneydi, 3 tane ilmeğim kaldı.
Kolun iki kenarı birleşti. Reklam kol gibi oluyor. Roba kısmını örüyorum şu an. Bakın arka parçayı da kestim. Şu an arkayı örüyorum. İlmek sayısı fazla olunca ister istemez zamanımı alıyor. Bedenin tamamı bir şişte örülüyor. Robadan başlamıyoruz da etekten başlayıp robayı sonra örüyoruz. Bakın arkanın öbür tarafını da kesiyorum şimdi. Evet, kestim. 3 tane düz, 2 tane ters, bir düz, 2 ters. Bakın bir tane düz. İlmeği çeviriyorum. 1, 2, 3. 3 ilmeği birden kesiyorum burada. Arkada hiçbir işlem yapmıyorum. Tersi ters, düzü düz olarak örüp geliyorum. Buradan da bir tane ilmek kesiyorum. Bakın. Sol ön parçamdan da bir tane kestim. Hep ön yüzde kesiyorum. Evet, arkadan ördüm geldim. Yine ön parçamızdan bir ilmek kesiyorum. Bu kesme işlemimiz ortada bir tane kalıncaya kadar devam edecek. Burada 3 tane ilmeğim kaldı. Bakın 1, 2, 3 tane. Bu ilmeği çeviriyorum. Üçünü bir hırt diye kesiyorum bakın. Kestim, evet. Bir sıra daha keseceğim. Bakın burada şu kısımda bir tek bir ilmek kalıncaya kadar keseceğim bakın. Şöyle göstereyim ben şurayı size. Şu 3 ilmelerim duruyor. 2 ilmem duruyor. Birer de düzlerim duruyor. Bakın şunlar şu 3 olan 2 4 tane diye şurada bir tane ilmek kalıncaya kadar keseceğim.
Evet, şimdi ben örüp geldim. Bu son kesme sıram. Onu göstermek istiyorum size. Şu kesmeleri hiç bırakmayacaksınız. Bakın, şu bedenin hem sağından hem solundan, arka tarafın, şuranın yine önden, şurayı da aynı şekilde keseceksiniz. Bakın arka ortayı kestim. Şu 3 devam edecek. 2 tane ters, bir tane düz. Bakın burada 3 tane ilmem var. 1 2 3 haroşam. İkişer tane haroşa gidiyordu ya, bakın. Şu üçer düzler bitti. 2 tane ikişer olan haroşalar da bitiyor. Bakın ters olanlar şu anda bir tane kaldı bakın. Evet, bir düz, bir ters, bir düz oldu şu an. Ve bu sırada kesme işlemim bitti. Arkadan düz olarak örüp geleceğim. Arkadan aynı şekilde tersi ters, düzü düz olarak öreceğim. Bakın bir tane daha keseceğim. Şu ön parçamdan hem buradan hem buradan kestim. Hem de burayı teke düşürdüm bakın. Arkadan örüp geleceğim. Bundan sonra yakayı kuracağım. Şimdi bundan sonra yaka öreceğim Allah izin verirse. Evet arkadaşlar, arkadan ördüm geldim, bakın bitirdim. Şimdi bu sırada tamamen ilmelerimi haroşaya çevireceğim, terse çevireceğim. Kesme işlemi bitti. Şu anda yaka öreceğim. 16 sıra yaka öreceğim. 16. sıramda kesme işlemini bitireceğim Allah izin verirse. Kesme işlemini de göstereceğim size. Evet arkadaşlar, ben yakamı örüp keseceğim. 16. sırada 16 diş haroşa olunca bakın şöyle göstereyim. 16. sırada kesip bitireceğim ve yakam olmuş olacak. Bakın şöyle şu şekilde bir görünüm elde edeceğim. Bundan sonra dikimini ve şu penguenlerin yapımını göstereceğim bundan sonraki videomda. Örecek olan arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Beni takip ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Herhangi bir sorununuz, takıldığınız yer olursa mesaj atabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardım ederim. Hayırlı akşamlar diliyorum.